Hiç düşündünüz mü Osmanlı İmparatorluğu depremlere karşı ne kadar hazırlıklıydı? Osmanlı döneminde yapılan bazı binalar günümüzün modern yapılarına bile meydan okuyor. O dönemde inşa edilen yapılar özellikle İstanbul ve çevresinde deprem riski göz önünde bulundurularak tasarlanmıştı. Peki bu nasıl mümkün oldu? Osmanlı mimarları yapıların dayanıklılığı için özel teknikler geliştirdi. Ahşap karkas sistemleri ve esnek yapılar sayesinde binalar depremlere karşı direnç gösterebiliyordu. Mimar Sinan, ünlü Osmanlı mimarı, eserlerinde bu teknikleri ustalıkla kullandı. Süleymaniye Camii ve Selimiye Camii gibi yapılar depremlere karşı gösterdikleri dirençle bilinir. Ayrıca Osmanlı döneminde yapıların zemin etütleri titizlikle yapılırdı. Yapıların sağlam zeminlerde inşa edilmesi depreme karşı dayanıklılığı artıran önemli bir faktördü. Osmanlılar ayrıca toplumu deprem konusunda bilinçlendirmek için çeşitli önlemler aldı. Deprem sonrasında hızlı müdahale ekipleri oluşturulurdu. Bu kadar eski bir dönemde bile Osmanlı İmparatorluğu depremlere karşı hazırlıklıydı. Bu da tarihlerinin ne kadar ileri görüşlü ve dikkatli olduklarını gösteriyor.